Ya Rabbel Alemin, doğuma giren Hürrem Sultanımıza selametler ihsan eyle. Doğumdan kolaylıkla çıkmasını nasip eyle ya Rabbi. Doğacak yavruya hayırlı uzun ömürler ata eyle. Bahtını güzel eyle ya Rabbi. Yavrumuzu devleti Ali Osman'a ve dini mübin İslam'a hadim eyle ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Daye, bak bakalım doğum ne vaziyette.
Sultanım, iyi misiniz?
Hatice'm ne oldu? Bu dualar bize iyi gelsin, ruhumuz huzur bulsun. Zor durumda olanlara iyilik versin diye okunuyor. Benim canım kızım, bu halin hal değil senin.
İçime ateş düştü sanki validem. Tutamadım kendimi, kusurumu bağışlayın.
Sil gözünün yaşını. Bak, birazdan hayırlı haber alacağız. Şehzademiz geliyor. Bu doğum müjdesi hepimize iyi gelecek. Güzel kızım.
Derin nefes al.
Hürrem Hatun bağırma. Nefesin lazım sana. Söylenir yap. Nefes al ver.
Anne!
Nefes, nefes. Al, ısır. Hadi.
Doğdu mu şehzademiz?
Doğacak! Aa! Aa! Gelmiyor.
Gelecek Hürrem Hatun, orada kalacak hali yok ya.
İstemiyor.
Yola çıktı, geliyor şehzade.
Ikın çocuğa zarar gelmesin. Ha gayret son.
Bitti, bitti, az kaldı, tamam.
Hadi. Doğacak.
Hadi.
Oğlum doğacak değil mi?
Hadi.
Doğacak. He?
Tamam, tamam.
Ah!
Hemen söyle, doğurdu mu?
Yok, avaz avaz bağırıyor.
Havası kesilsin. Git orada bekle.
Beni sokmazlar ki odaya.
Bana ne? Haber getir.
Hadi. Hadi son.
Bayılma Hürrem Hatun. Hadi bayılma, son hamle yapalım. Hadi, hadi, hadi. Ha gayret.
Dayan hadi. Dayan. Bitti son hadi. Hürrem, aç gözünü. Hürrem.
Hürrem Hatun. Hürrem Hatun.
Hürrem iyi misin?
Oğlan mı?
Oğlum. Şehzadem nerede?
Mehmet burada, bak.
Çaldılar mı benden?
Hürrem çocuğu hazırlıyorlar. Ebe kadın götürdü, birazdan getirirler. Sen çok zor doğum yaptın.
Neden verdin onlara? Benim yanımda olmalı oğlum. Ben sana ne demiştim? Maria, aptallık ettin. Göreceğim oğlumu.
Sen yat. Söz ben getireceğim. Hı?
Beni şehzademden kimse ayıramaz. Nigar Kalfa, getirdin mi oğlumu? Ver bana. Oğlum, canım, aslan parçam benim. Şehzadem.
Hürrem Hatun. Allah bağışlasın. Nur topu gibi bir kız doğurdun.
Ne?
Ama çok güzel bir kız. Ay parçası gibi maşallah.
Olmaz. Olamaz. Bu benim çocuğum değil. Alın bunu. Oğlumu verin bana.
Hürrem, senin kızın o. Yapma günah.
Kaçırdınız oğlumu. Öldürdünüz şehzademi.
Olur mu öyle şey Hürrem Hatun? Aklını mı kaçırdın?
Bu sarayda her şey olur.
Maşallah, maşallah.
Sultanım, özür diliyorum. Erkek olmadı.
Allah'tan hayırlısı neyse o oldu. Ay parçası gibi yüzü. Doğum haberi geldiğinde şükrederek göğe baktım. Ayla güneşi yan yana gördüm. Bu ipek gibi kızımızın adını ben koyacağım. Mihrimah olsun adı. İsmi gibi güneşle ay beraber aydınlatsın geleceğini. Işığı eksik olmasın.
Hünkârım ne der?
Ne diyecek ki aslanım? Seferden ne vakit döner bilinmez. O gelene kadar isimsiz mi kalsın bu sabi? Alın bu Mihrimah Sultan'ı, verin annesine emzirsin.
Allah uzun ömür versin. Analı babalı büyüsün. Hürrem Hatun, bir arzun varsa söyle yapalım.
Yok. Ne yapabilirim? Kız doğdu. Herkes gitsin. Yalnız kalmak istiyorum. Kızı da götürün.
Ama Mihrimah aç. Meme versen, karnı doysa.
Süt anneye verin. O doyursun. Ben hünkârıma ne diyeceğim?